Nesilden nesile yayılacak, kitapları yazılacak, belgeselleri çekilecek bir tarih. on sekiz Aralık iki bin yirmi iki. Uzun yıllardır beklenmesine rağmen gerçekleşmeyen ve artık gerçekleşmesine pek de ihtimal verilmeyen bir sahneydi Lionel Messi'nin elinde yükselen Dünya Kupası. Bundan önce kucakladığı otuzu aşkın kupada o saf altın kupanın silüeti aranmıştı ama bulunamamıştı belki de. Özellikle kariyerinin sonlarına yaklaştığı bu dönemde hem onun hem de sevenlerinin içinde bir ukdeydi. Ukde olarak da kalabilirdi. Bu videoda Lionel Messi'nin milli takımı bıraktığı iki bin on altı yılından bu yana ülkesiyle yaşadığı inişli çıkışlı süreci, sürecin sebeplerini ve sonuçlarını, kahramanlarını ve düşmanlarını, başrol ve yan rollerini ele alıp hikayenin sonunu on sekiz Aralık gecesine bağlayacağız. Kısa paslarda Lionel Messi ve Arjantin dosyası açılıyor. Hazırsanız video başlıyor. Nasıl ki her maçın, her sezonun bir kırılma anı varsa Messi'nin de Arjantin kariyerinin bir kırılma anı vardı. Takvimler yirmi yedi Haziran iki bin on altıyı gösterdiği sabah sosyal medyaya giren milyonlar Messi'nin trend topik olduğunu fark ediyordu. Daha önce başarı hikayeleri sayesinde pek çok kez bu payeyi alan birisi için çok da şaşırtıcı olmayan bir durumdu ilk bakışta. Amerika'da geç saatte oynandığı için az sayıda Avrupalı'nın takip ettiği Copa Amerika'da attığı gollerle kupayı Arjantin'e kazandırdığını düşünerek içeriklere tıklayanları bir sürpriz bekliyordu. Tangocular Şili'ye penaltılarda kaybetmişti kaybetmesini ama işin esas şok edici kısmı henüz yirmi dokuz yaşındaki Messi'nin milli takımı bırakma kararı almasıydı. Karar anı benim için çok zordu. Soyunma odasında milli takımdaki kariyerimin bittiğini anladım. Arjantin'in şampiyon olması için elimden geleni yaptım ama başaramadım. Bu işte başarılı olamadım diyordu sihirli Grampon. Az süre aldığı iki bin altı gençliğine, iki bin onsa Maradona'nın hatalarına bağlanmıştı. Kendi adına iyi geçen ve finale kalınan iki bin on dört Dünya Kupası'ndaysa bu kez Higuain başta olmak üzere takım arkadaşları ona uyum sağlayamıyordu. Kaldı ki altın bir jenerasyon yakalayan Almanya milli takımına dur diyebilmek her baba yiğidin harcı değildi. Dünya Kupası şöyle dursun, Avrupa Şampiyonası'nın yanında bile daha düşük profilde kalan Copa Amerika'yı kazanamamak canına tak ettirmişti. Tıkır tıkır işleyen Barcelona sistemine alışmış biri için Arjantin milli takımından benzer şeyler beklemek hayal kırıklığı yaratıyordu. Kulüp takımlarında star seviyesindeki isimler bile ayak uyduramıyordu ona. Konu milli takım olunca. Bir kısmın hak vermesine rağmen dünya genelinin kaçtı şeklinde yorumladığı bu olayın ardından fazla uzun süre geçmemişti ki geri adım geldi kendisinden. Belki sıcağı sıcağına aldığı bu karardan zaman geçtikçe pişmanlık duymuştu. Belki de yoğun geri dön çağrılarına kayıtsız kalamamıştı. Bu kısa ayrılıktan cayma kararında sponsor baskısı kadar en büyük rakibi Cristiano Ronaldo'nun Euro iki bin on altı zaferi de etkili olmuştu diyebiliriz. Cevabını net bir şekilde veremese de turnuva sonrası ilk Arjantin maçında sahadaydı. Golle dönüyor ve milli takımın oldukça zorlanacağı eleme turlarında ben buradayım mesajı veriyordu. Bu öyle bir mesajdı ki koca Arjantin o olmasa iki bin on sekiz Dünya Kupası elemelerini geçemeyecekti. Ekvador deplasmanında tamam mı devam mı maçına çıkan takımını bir sıfır geriye düştüğü karşılaşmada attığı üç golle sırtlıyordu. Messi ile Arjantin yeterince başarılı değildi belki ama o olmadan da yapamazdı. Messi'ye bağımlı olma hali iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda da sonuç vermiyordu. Gruptaki ilk iki maçında bir puan alabilen takım tıpkı bu turnuvada olduğu gibi uçurumun kenarına gelmişti. Nijerya karşısında perdeyi açan Messi'nin gayretleriyle Nijerya iki bir mağlup edilmiş ve zor da olsa tur vizesi alınmıştı. Ancak son on altı turunda karşısına çıkan Fransa'ya karşı Messi'ye sahip olmak yeterli gelmedi. Kupaya uzanacak oldukça güçlü Fransızlara karşı takım halinde elinden gelenin fazlasını yapan Messi ve arkadaşları sahadan dört üçlük yenilgiyle ayrılıyordu. Yine olmamıştı ve üstelik artık otuz bir yaşındaydı. Sonraki kupada yer alıp almayacağı bile net olmayan birisi için epeyce yıpranmış durumdaydı. Ne kadar didinse de kulüp kariyeriyle boy ölçüşemiyordu. Üstelik masadan eksilen dostları nedeniyle artık kulüp kariyeri de inişe geçen bir yıldızdı. Xavi'ler, Iniesta'lar, Neymar'lar, Suarez'ler ve diğerleri. Hepsini yolcu eden Messi yanına onu tamamlayacak kişiler koyamayan Barcelona ile zıtlaşmaya başlayınca iki tarafta önce kupalar sonra prestij kaybetti. Birkaç yıl öncesine kadar uzaylı yakıştırması yapılan on numara bazı maçlarda ortalıkta görünmez hale gelmişti. Eskisi gibi iyi olduğu zamanlardaysa takım ona ayak uyduramadığı için milli takımıyla uzun yıllardır yaşadığı sorunun benzeriyle yüzleşiyordu. Neyse ki kulüp takımı milli takımlar gibi değiştirilmez bir kavram değil. Messi gibi aidiyeti maksimum düzeydeki bir futbolcu bile olsanız vazgeçebiliyordunuz sevdanızdan. Paris Saint-Germain transferine pek çok kişi burun kıvırdı ve bu tercih çok eleştirildi. Bununla birlikte bir buçuk yılı geride kalan Paris günlerinin özellikle ilk dönemi oldukça sıkıntılı geçti. Uyum sorununun yanı sıra daha önce karşılaşmadığımız kadar sakatlık yaşaması tartışmaları da beraberinde getirdi. Ancak Fransa'ya transfer olması milli takım kariyerini olumlu yönde etkiledi desek yanlış olmaz. La Liga'daki zirve yarışıyla kıyaslandığında P S G için oldukça kolay bir lig olan Lig bir, Messi'ye gücünü daha ekonomik kullanma imkanı verdi. Milli maç dönüşlerinde ona kolaylık sağlayan Fransız ekibi böylelikle Arjantin için daha motive olabilen bir Messi ortaya çıkmasını sağladı. Adaşı Lionel Scaloni'nin takımın başına geçmesiyle birlikte daha önce bol yıldızlı Arjantin milli takımları yerine daha genç isimlerden oluşan ve Messi etrafında kenetlenen bir ekip kuruldu. Bunda eskisi kadar star isimler yetiştiremeyen Arjantin futbolu kadar Messi'nin de parmağı olduğu öne sürülüyor. Bunlardan en çok dillendirileni de hiç kuşkusuz Icardi'nin Wanda Nara ile olan yasak aşkından ötürü Takımın süperstarı tarafından istenmediği yönde çıkan dedikodular. Her ne kadar Katar'a götürülse de takım içi etkinliği törpülenen Dybala'nın da Messi efektine kurban gittiği söylenebilir. Enzo Fernandez, Julian Alvarez, McAllister, Molina, Gonzalo Montiel gibi henüz yirmi yaşlarının başında olan oyuncuların çocukluğunda idol olarak gördükleri Messi ile birlikte oynama fırsatı yakalamaları da takım olma yolunda önemli bir gelişmeydi. iki bin on dokuz Copa America yarı finalinde Brezilya'ya kaybettikten sonra otuz altı maç kimselere yenilmemeleri takım olma ve bu aidiyet konusunda doğru yolda olduklarını gösteriyordu. Kaybetmeden geçen otuz altı maç yeterince yankı uyandırmasa da içerisinde iki adet kupa barındırdığı gerçeğini es geçmemek gerekiyor. bin dokuz yüz doksan üçten beri kazanamadığı Copa Amerika'yı geçtiğimiz yıl kazanan tangocular Messi'nin içinde ukde kalan başarılardan ilkini hallediyordu böylece. Finalde ezeli rakibi Brezilya'yı hem de deplasmanda deviren Arjantin milli takımı Messi'nin aklına karpuz kabuğunu kaçırıyordu. Dünya Kupası'nda kazanabiliriz. Bu fikrin pekişmesinde yaz aylarında oynanan Finalissima'nın da etkisi büyüktü. Konfederasyon Kupası'nın minimize edilmiş hali şeklinde ilk kez organize edilen finalde eze eze Avrupa şampiyonu olan İtalya'yı üç sıfırlık skorla deviren Arjantin'in ayak sesleri daha gür duyulur olmuştu. Kupanın ardından çok zaman geçmemişti ki Lionel Messi'nin bir nevi son tangosu geldi çattı. Farklı tarihte farklı bir iklimde oynanan, diğerlerine pek benzemeyen ve tartışmaları hiç bitmeyen bir Dünya Kupası'ydı bu. Ancak takım öyle bir başlangıç yaptı ki adeta filmi daha heyecanlı hale getirmek isteyen yönetmen dokunuşu gibiydi yaşananlar. Suudi Arabistan karşısında erkenden öne geçip üç tane golü de offside nedeniyle iptal edilen Mavi Beyazlar ikinci yarıda buz kesmişti. iki birlik çok yenilgi hem kupa tarihinin en büyük sürprizleri arasına yazılıyor hem de dünya rekorunun egale edilmesini engelliyordu. Scaloni'nin öğrencileri bunu bir şanssızlık olarak nitelendirenleri haksız çıkarırcasına Meksika önünde de pespaye bir ilk yarı oynuyordu. Suudi Arabistan maçının ikinci yarısıyla birlikte düşünüldüğünde takımın hiçbir reaksiyon gösterememesi şaşkınlık yaratmıştı. Öyle ya, o maçı kazanamasalar daha kupanın ilk haftasında evine dönecek ve belki de ağır protestolara maruz kalacaklardı. Ancak bu sinmiş görüntüye ikinci yarıyla birlikte nihayet biri dur dedi. Kaptan yapması gerekeni yapmış, anlam verilmeyecek bir psikolojiye giren arkadaşlarını toparlamıştı. Polonya karşısındaysa ayaklar yere daha sağlam basıyor, takım geciken gole rağmen strese girmeyen bir hüviyete bürünüyordu. Benzer ruh hali Avustralya karşısında da sürdü. Messi yine perdeyi açtı ve iki birlik galibiyet iyi olmayan oyuna rağmen geldi. Çeyrek final içinde önemli bir rekabeti barındırıyordu. Biri bin dokuz yüz yetmiş sekiz finalinde olmak üzere sıkça yolları kesişen Hollanda ile tur mücadelesi vermek kolay bir iş değildi. Her ne kadar eski gücünden uzaklaşmış görüntüsüne rağmen ekol ülkelerden biri olan rakibi karşısında daha üstün oynayan Arjantin, Messi'nin bir gol bir asistlik performansıyla zafere koşarken son anlarda yediği gollerle elenmenin eşiğine gelmişti. Yay gibi gerilen ortamda maç penaltılarla kazanılırken Messi'nin alışılmışın dışında agresif tutumu dikkat çekiyordu. Onun bu hali takıma da sirayet etmiş, Ve grup maçlarının aksine çok hırslı bir ekip çıkmıştı ortaya. Bu hırsın karşısında ne son finalist Hırvatistan direnebilecekti ne de son şampiyon Fransa. İlk maçın ardından Martinez'i kesmeyi başaran Julian Alvarez, Maradona'nın Valdonasu gibi Messi'yi tamamlıyordu. Yarı finalde Messi-Alvarez ortaklığıyla rahat sayılabilecek bir galibiyet alan Arjantin için otuz altı yıllık hasreti dindirecek tek bir doksan dakika kalmıştı. O doksan dakika hepimizin malumu. Tartışmalı bu kupanın zihinlerde belki de çok güzel kalmasını sağlayacak, bu finalin tüm zamanların en iyi Dünya Kupası finali olduğunu düşündürtecek, normal süresinin iki iki bittiği, uzatmalarda üç üçle eşitliğin bozulmadığı ve hikayenin sonunda futbolun Messi'ye olan borcunu ödediği bir final. dört Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, on bir lig şampiyonluğu, bir Copa America şampiyonluğu, bilimum diğer kupalar ve yedi Ballon d'Or seni en iyi yapmaya yetmez. Senin Dünya Kupası kazanmışlığın yok diyenlere inat, milyonlarca gözün önünde otuz beş yaşında kaldırılmış bir Dünya Kupası. iki golü hazırlayan, üç golü servis eden, yedi gole imza atan bir MasterChef. Ekonomik sıkıntılarla uğraştığı yetmezmiş gibi otuz altı yıldır Dünya Kupası'nda hüzünlenen, yürekten bağlı olduğu en büyük halk kahramanını iki yıl önce toprağa veren ve en ünlü şarkısı Benim için Ağlama olan bir ulus Arjantin. Şimdi ise Arjantin Messi ile birlikte sevinçten ağlıyor. Yaşasaydı ve on sekiz Aralık'a tanıklık etseydi Maradona da Messi'ye beni geçtin derdi herhalde. GOAT tartışmaları elbette ki devam edecektir ama artık bu soruya Messi yanıtı veren kişilerin elinde altı kilo yüz elli gram ağırlığında som altından yapılmış dünyayı elinden tutan bir el bulunuyor. Altında da Messi'nin elleri. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.